Merhaba arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler. Bim Market'in 22 Mayıs Cuma günkü kataloğu çıktı arkadaşlar. Teker teker sizler için anlatacağım. Buyurun başlıyorum. Ben Ahmet Şentürk. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Samsung Galaxy A70 cep telefonu 2650 liraya geliyor. 22 Mayıs Cuma günü Bim Marketlere. Kumtel cam ankastre set 1100 liraya geliyor. Cam aspiratörü, cam set üstü ocağı ve fırını ile beraber arkadaşlar. Bakın tuşlarına kadar yakın mesafeden gösteriyor. 22 Mayıs Cuma günü 1100 lira. Relax marka büyük boy termos 3,5 litre ve fiyatı arkadaşlar 150 lira. Tefal'den düdüklü tencere 350 lira. 6 litrelik arkadaşlar düdüklü tencere 350 lira. Chefs marka granit efektli wok tava 28 santim. Fiyatı arkadaşlar 30 lira. Abdullah Efendi kahve keyfi çift fonksiyonlu Türk kahvesi makinesi 200 lira arkadaşlar. Colorina dekoratif şık cam tabaklar 40 santim çapında ve arkadaşlar bunlar ilk defa gelecek. Birinde Türk motifleri var, diğerinde arkadaşlar pul pul kasımpatı çiçeği gibi bir desen var. O yüzden resimleri bu kadar bulanık oluyor. Fiyatı 30 lira. Tek dalga renkli çay seti. Arkadaşlar tabakları siyah, bardaklar biraz daha heybeli setine benzeyecek. Bunun gibi olmayacak. Üzerinde altın yaldız olacak. Fiyatları 80 lira. 12 parça çay seti arkadaşlar. Tereyağlık geliyor. Şöyle beyazı ve mavisi olacak. Bu sarı olmayacak. Fiyatı 5 lira. Plastik bunlar. Kapaklı mikser kabı 5 lira. Siyahı, beyazı, şu çeper rengi değişik olacak. Saklama kabı seti üçlü. Bu kırmızı contalısı arkadaşlar. 14 lira. Bu da siyahı. Bunlar iç içe geçtiği zaman şöyle fazla yer kaplamıyor arkadaşlar. Fiyatları 14 lira. Lav marka yaldızlı su bardağı üçlü set halinde. Fiyatı 15 lira. Şu ortadaki küçük motif olmayabilir arkadaşlar. Sadece yaldız kısmı olabilir. Yaldızlı bantı olabilir üzerinde. Tekrar ediyorum, 3 bardak 15 lira.
Lav marka yaldızlı su bardağı üçlü. Bir de şöyle göstereyim bakın. Şöyle bir serisi vardı bunun. Şu seriden geleceğini düşünüyorum. 15 lira fiyatı. Rakle tekli meyve konseptli meşrubat bardağı 510 cc. Üzerinde karpuz, kavun, portakal, üzüm gibi meyve desenleri olan rakle bardaklar, tanesi 7 lira olacak. Kepçe altlığı ve portakal sıkacağı seti arkadaşlar 4,5 liraya. Hem bu portakal sıkacağı, limon sıkacağı artık nasıl kullanırsınız onu alıyorsunuz. Hem de yanına gene aynı plastikten şeffaf kepçe altı alıyorsunuz. Toplam 4,5 liraya gelecekmiş. Maşa çeşitleri değişik arkadaşlar, 4-5 tane tipi var. Tanesi 6 liraya gelecek metal maşalar. Arnica Cyclone elektrikli süpürge 400 lira. Fakir dik durabilen süpürge 200 lira. 8 bölmeli çift kapaklı dolap. Nature Love'dan geliyor arkadaşlar gene. Yüksekliğinden bahsedeyim. Yüksekliği 174 santim. Genişliği 48,6 santim. Derinliği de 28,8 santim. Buyurun arkadaşlar, 8 tane bölmesi var. Çift kapaklı ve fiyatı 200 lira olacak. Katlanır sandalye 73'e 30 santim ebatlarında arkadaşlar. Yüksekliği 73 santim. Şu ortadaki oturma bölümü 30 santim çapında. Fiyatı 50 lira. Soley çift kişilik fitted çarşaf 22,5 lira. Soley tek kişilik fitted çarşaf 20 lira. Pamuklu yolluk 22 lira. Pamuklu paspas 6,5 lira. Yuvarlak nakışlı peçete 5 lira. Baskılı havlu 4 lira. Banyo seti ikili Soley'den 35 lira. Desenli saçaklı şallar bayanlar için 70'e 190 ebatında değişik desenleri ve renkleri olacak. 15 lira fiyatı. Erkekler ayakkabı aynen bu ayakkabıya benzeyecek arkadaşlar. Fiyatı 60 lira. Bir model gelecek.
Rudy Mode'dan, bakın Rudy Jeans yanlış olmuş. Rudy Mode'dan erkek polo Ringle tişört fiyatı 28 lira olacak. Çizgili tişörtler, yatay çizgili. Plastik pantolon askısı 9 lira. Bu bej rengi, bir de siyah var arkadaşlar. Şöyle görelim. Bu pantolon askıları daha önce gelenlerden farklı. Çünkü yanlarda askılıkları var böyle. Şöyle kanca gibi arkadaşlar. Ortaya pantolonu, buraya da diğer malzemeyi asabiliyorsunuz. Çantaları, kemerleri asabilirsiniz. Fiyatı 9 lira. Kadın spor ayakkabı 35 lira. Kadın kot terlikler 13 lira. Şu parmak arası olan gelmeyecek. Onun yerine bantlı model gelecek arkadaşlar. 13 lira fiyatı. Erkek kot terlik 13 lira. Dijital baskılı çanta arkadaşlar, şöyle askılı dijital baskısı olan 45'e 45 santim ebatında çantalar gelecek. Üzerinde leopar, çiçek gibi desenler olacak. Böyle kediler olmayacak. Fiyatı 20 lira olacak bu çantaları. Alışveriş çantası gibi omuz askılı çantalar 20 lira. Leton kadın spor takım tesettür. Arkadaşlar bu ürün Mart ayının 13'ünde 100 liraya gelmişti. Şimdi 22 Mayıs Cuma günü indirimi ile beraber geliyor. Fiyatı 80 lira arkadaşlar. 100 liraya gelen ürün şimdi 80 liraya geliyor, haberiniz olsun. Dynamic çok fonksiyonlu GM bar 40 lira. İlk defa gelecek bu üründe arkadaşlar. Pilates bantı üçlü 13 lira. Ve Dynamic Dumbbell seti her biri 5 kilo olan 2 tane dumbbell toplam arkadaşlar 50 lira. Püsküllü koltuk örtüsü gelecek arkadaşlar ama fiyatını bilemiyorum. Katalogdan tam görünmüyordu arkadaşlar. Fiyatını bilmiyorum ama püsküllü koltuk örtüsü 22 Mayıs Cuma günü gelecek. Evet arkadaşlar, 22 Mayıs Cuma günü Bim Market'e gelecek ürünler bunlar. Ben Ahmet Şentürk. Kanalımın devam edebilmesi için, bu tür videoları devam ettirebilmem için kanalıma lütfen abone olunuz ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.